Hepinize selamlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ailemi tanıtacağım ve ev turu yapacağım. Çünkü artık kanalımız büyüyor. Çünkü diğer videoyu izleyenlerle ilk videomu da izleyebilirsiniz. İlk videoda zaten bir iki kişi bizi üç kişi bizi kaçırmıştı. Ve çocukların koruması bizi, yani hizmetçisi biz, siz nasıl anladıysanız o bizi kurtardı. Şu anda onlar da hapisteler galiba. Biz de çok şükür kurtulduk. Her neyse, ev tanıtımına başlayalım. Burası gördüğünüz gibi böyle ön bahçemiz. Burada ışıklandırma var. Burada zil var. Burada stickerlar var. Burada yastıklar var. Burada salıncaklar var. Salıncak var iki tane. Burada da trambolin var. Böyle güzel bir tane halı koyduk. Şimdi içeriye geçelim. Kapıyı çalmak zorundayım. Çünkü korumalar açacak. Evet. Burasını hızlıca bir tanıttım. Buyurun efendim. İşte burada korumalarımız var. Böyle yüz sistemi tanıttık. Burada eğer evimize birisi gelirse o ötüyor. Burada da kamera var. Şimdi bu paspaslar çok güzel oldu bence. Burada korumamız var. Burada iki tane ışık var. Burada masa var. Benim telefonum var. İşte burada yine şey var. Şu dışarıdaki halılardan var. Burada çalışmamız var. Bilgisayar var. Masa var. Burada böyle çiçekler koyduk. Burada lamba var işte. Şöyle askılı çiçekler de koyduk. Şimdi buraya geldik, asansörün önüne. Burada da yine çiçekler var aynı şekilde. Burada içecek var. İçecekler var. Bakın şöyle göstereyim. Burada yıldızlı yıldızlı ışıklarımız var üstte. Asansörün içi pek de dolu değil. O yüzden kapatalım. Ve mutfağa geldik. Mutfakta çok güzel şeyler var. Cidden burada kahve içmeyi sevdiğim için böyle kahve makinesi yaptırdık. Buraya küçük bir televizyon yaptırdık. Burada işte dolap var. Şöyle içinde göstereyim. Allah, ne çalıştırdık? Allah, yanlışlıkla bir şey çalıştırdık.
Tamam. Dur. Şimdilik bu televizyonu kapatayım. Elektrik boşa gitmesin. İşte böyle tezgahımız var. İçini de göstereyim. Burada dolaplar daha boş. Burası salonumuz ve ismimizi de hemen tanıtalım. Gelin şöyle. Benim ismim Zümra. Bu arada eşim de Kerem. Çocuğumuz, kızımızın ismi Prudence. Evet, çok güzel bir isim bence. Benim oğlumuzun ismi de Nick. Her neyse, ben de evi tanıtmaya devam edeyim. Tamam. İşte böyle salon yaptırdık. Bence çok tatlış oldu. Burada da güzel şeyler var. Lambalar koyduk. Perdeler böyle, perdeler açalım da güzel ışıklar gelsin. Burada slime kutusu var. Çocuklar slime yapıyor. Burada işte böyle şeyler var. Bunlar var. Işıklar var. Bu arada burası yemek odası. Bilgisayarlarımızı koyduk. Prudence. Efendim anneciğim. Oyuncağını alsana, yemek masasında durmuş. Al bakalım. Tamam anne, teşekkürler. Siz de benimle gelin üst kata, tamam mı? Tamam. Buraya geçtik. Burası kıyafet odası. Yani kıyafetlerimi göstermek istemediğim için göstermeyeceğim. Burada halı var. Böyle. Burada ötüleme alanı var. Buraya geçelim. Böyle kıyafet var. Bir tane kıyafet. Yani iki tane kıyafetim yok da bu dolap dolu. Ve buraya geçtik. Burası yatak odamız bizim. Çocukların odası var yukarıda. Bunlar böyle makyaj malzemeni koydum buraya. Perde koymayı tercih etmedim. Zaten küçücük yer. Yani bence güzel olmuş. Bir de tablolar koyduk şuraya. Burada da minicik bir halı var işte burada. Burada da puf var. Böyle güneşi ya da dağları izleyebiliriz diye. Gelecek misiniz üst kata oynamaya? Geleceğiz. Geleceğiz. Bu arada havuzun orayı pek dolduramadım. Dolduramadık yani. Evet, havuzun orayı dolduramadık. Yani çok fazla. Gelin bakalım. Gelin bakalım kucağımda.
Biz de bekle. Anne. Koş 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 koş. Hadi. Ay şuraya göstermedim. Şimdi burada marul suyu var. Burada böyle soğutucu koyduk. Bu arada Prudence'ın elindeki de bize ücretsiz hediyeden geldi. Her neyse düğmesini basayım da gelsin. Hadi binin bakalım. O zaman bir Allah. O zaman biz üst katta görüşürüz. Evet geldik biz. İlk önce şurasını göstereyim, çocuklar da gitsin oyuncusunu. Burası balkon. Balkonda pek dolduramadık. Sadece böyle iki tane yer koyduk. İleride doldurabiliriz diye düşünüyorum. Her neyse asansörün yanına böyle kafatası koyduk. Bunu Prudence seçmişti. Böyle iki tane puf koyduk. Böyle asansörden gelecek kişiyi beklemek için. Burada 4 tane ışığımız var üstte. Her neyse ve çocuk odasına bak. Bakın böyle bir tane yer yaptırdık. Bence güzel oldu. Burada da bir ton oyuncak var. Burada böyle saklambaç oynayabilecekleri de yer var. Burada Barbie evim diyoruz, ne diyoruz? İşte Barbie evi gibi bir şey var. Burada da çocuklar oynuyor işte. Ve banyo geldik. Bu <laughs> ne ya? Dur ben onu düzelteyim. Evet ben burayı düzelttim. Şimdi şöyle bakalım. Banyomuzda böyle buraya bir tane koydum. İşte böyle elektrikli süpürge var. Burada böyle çamaşırları birlikte var. Böyle klozet var. Burada para şey var. Pahalıydı azıcık ama bir şey söyleyeceğim. Bunlardan iki tane mi var? Her neyse birisini koymuşum. Birisi zaten çok istiyordu onlardan. Şimdi Nick'in odasına geldik. Nick'in kıyafeti yok ama böyle altından şey yaptırdık. O da Prudence'ın odasında. Böyle duvar kağıdını çok seviyor. Yani bu karakterin ismini bilmiyorum ama çok seviyor bu karakteri. Böyle mavi de çok sevdiği için mavi yaptırdık yerine.
Ve Prudence Hello Kitty'yi seviyor. Böyle asansörün oradaki şey makineden Prudence'ın odasına da yaptırdık. Hello Kitty'li şey duvar kağıdını çok istiyor. Yani yaptıracağız. Burada da işte Prudence'ın odasındaki gibi altından şeyler var böyle. Göstereyim. Böyle. Bunda da aynısı var. Bu arada iPad var orada. Buraya beşik koyduk çünkü daha azıcık beşikte yatıyor. Büyüyünce böyle burada yatacak işte. İşte altından şey yapan bu. Kaka da yapıyor bu arada altından. Her neyse yani çok uzatmayalım. Bakın şöyle çalıştırayım. Aa, parti şapkası yaptı. Aa, partiyim, partiyim. Hadi bunun fırısını odasına koyayım da. İşte o makinemde öyleydi. Böyle Hello Kitty'li bir tane şey var. Halı var. Cidden çok güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay diyorum. Size çok güzel öpücük yolluyorum. Bay bay.